Vallahi yolumuzu gördüğünüz gibi yolumuz çok kötü. Biz yolumuzdan çok şikayetçiyiz. Her daima bozuluyor. Bir sel olsun artık gitmemize imkansız yolumuz. İyi olmuyor. Az bir hava yağsın hep bu yollara sel basıyor. Kar yağınca hep mahsur kalıyoruz. Yolumuzu telefon et et çabuk açılmıyor. Hani burada bir ihtiyacımız olduğu zaman ancak komşulardan olduğu zaman onlarınkiler de bitiyor yiyecek içecek. Öyle işte.
Şarampolu da çekebilirsem şöyle. Belki ben yapıyoruz da şarampolda.
Yolumuzu orman buradan yılın on ayı çalışıyor. Bak bir yağmurda bütün yolumuzu, düz yolumuzu ne hale getiriyor. Hiç o yollarına ilgilenmiyor yani. Sadece dağdan, ormandan kereste alıyor. Başka hiç yol, yolun hiçbir yerine ilgilenmiyor. Yollarımız her yağmurda bu şekilde oluyor.
Osman Akyol.
Buradaki şikayetiniz, e, en çok sıkıntı çektiğiniz şeyler nedir?
Sıkıntı çektiğimiz şeyler yollarımız bozuk. E, hava şartları bozulduğu zaman hastamızı falan getirmeye biraz sıkıntı çekiyoruz. Yani yollarımızın bozuk olduğundan şikayetçiyiz. Cumhurbaşkanımız buna bu işe bir el koysun. İhtiyacımız olan bu yolun tamirini, bakımını yap, yaptırsın. Bunu istiyoruz.
İsmim Zekiye Azgın. Ee, yaklaşık altı yedi yıldır Göztepe Mahallesi'nde oturuyorum. Kumköy Göztepe Mahallesi'nde. En büyük şikayetimiz yolla alakalı. Hiçbir şekilde defalarca başvuru yapmamıza rağmen ee, yardım alamıyoruz yani. Aslında köyümüz çok kalabalık bir köy değil ama işte yerleşim yeri olarak belirlenmiş bir on on iki haneyiz. Ama dediğim gibi burada yaşadığımız için de hani bu yolun özellikle yapılmasını istiyoruz. Az ileride bir yer var, orayı da çekmenizi istiyorum. Geçen sene orada bir toprak kayması oldu. Eğer bir dört beş metre daha gitseydi yine komşumuz, komşumuz olan azaların evi, yine Hapçı amca var, onların evi gidecekti. Ee, iyi kötü hepimizin son modelde olmasa arabası var ama biz iki üç ayda bir ön takım yaptırmak zorunda kal- kalıyoruz. Yani bugün hayat şartları ortada, bir ön takım üç dört bin liraya mal oluyor.
Dediğim gibi ben burada şehirden geldim ama ben burada yaşamaktan şikayetçi değilim. En büyük, en büyük sıkıntımız yol. Yani asfalt olmasın, tamam eyvallah, her şeyin maliyetini bilen bir insanım. Asfalt olmasa da çok güzel e, bir şekilde malzeme dökülüp üstünden güzel bir şekilde silindir açılabilir. Onun haricinde en büyük şikayetlerimden bir tanesi aşağıya inerken iki üç tane dere var. O derelere e, dediğim gibi yine büyüklerimizden rica ediyorum. Büyük borular konabilir, menfez haline getirebilir. Onun haricinde yol boyunca şarampolün yapılmasını istiyorum. Ve yine aşağıda Kumköy Köprüsü var. O köprü çok sıkıntılı bir durumda şu an. Geçerken görmüşsünüzdür. İster istemez kamyonlar daha e, işe gidiyorlar doğal olarak. E, Allah korusun bir taksi geçerken olabilir, bir kamyon geçerken olabilir. Yani bunların lütfen lütfen rica ediyorum, arz ediyorum. Hangi kurum, hangi e, devlet büyüğü ilgileniyorsa tek ricam, dediğim gibi ben e, topraklarımızda olmaktan şikayetçi değilim. Köyümüzde yaşlılar çoğunlukta. En büyük isteğim yolun yapılması.
Kumköy Göztepe Mahallesi'nden Hikmet Hakkı. Ee, benim şikayetim iki bin on dört seçiminde muhtarın birinci azası olarak köyümüzün altyapısına falan mücadele ettik. Şu anki e, heyetimizin döneminde görevim yok. Ama iki kere e, mahallelerimizde afat oldu. Camilerimizin önünde heyelan oldu. Şarampollarımız kapalı. Gidiyoruz, muhtara başvuruyoruz. Muhtara, muhtar başvuruyor büyüklerimize, Cide ilçe, ilçe başkanımıza, il meclis üyelerimize. Geliyoruz. Şimdilik siz gidin. Ee, en kısa zamanda ulaşacağız. Gel bir şey yok. Yollarımızın ne durumda olduğunu gelirken sizler de gördünüz. Ee, bu AK Parti e, döneminde Kumköy Merkez Mahallesi'nden bizim her, her seçimde sandığımız birinci olarak çıktı. Ama birinci e, çıktı ama biz asla bunun karşılığını alamadık. Gidiyoruz il meclis üyesine, bizi bir oradan bir şekilde gönderiyorlar. Peşimizden haber gelecek gidecek ama sonuç yok. Yine yüz kere seçim olsa biz yine birinci yapacağız Kumköy muhtarlığından. Ama biz büyüklerimizden, Cumhurbaşkanımızdan, Ulaştırma Bakanlarımızdan, yani biz ekmek istemiyoruz. Sadece as, seçim aralarında asfaltı kırıp yeniden gösterge olarak asfaltı kırıp yeni asfalt yapacaklarını iki bin, bin dokuz yüz seksen altı ormandan yapılan köy yolumuzun sadece bir e, acil yerlerine bakım yapıldı merkez olarak. Şu an çok tehlikeli yerlerimiz var ama derdimizi anlatamıyoruz. Bizim de o kırılan asfaltlardan bize bir parça beton parçası düşmüyor mu yani? Biz bu kadar partimizin arkasında döndüğümüz halde.
Ama biz yine devam edeceğiz yani. Ama e, sizlerden de bu yollarımızın kötü olduğunu gördüğünüz, biz zaten bu şekilde Ankara'ya da geleceğiz yani. Ayağımıza, terliğimizle, çarığımızla Ankara'ya da geleceğiz. Derdimizi orada da anlatacağız. Sizlerden dileğimiz yollarımızın yapılması, şarampollarımızın ilgilenmesi bu.
Yani Göztepe Mahallesi'ne Mustafaoğlu Fethi Azgın. altmış dokuz yaşındayım ben. Bu köye doğru dürüst bakım yok. Bak memleket çarşıdan buraya gelirken yollarımız perişan durumda. Hani nerede bize vatandaşıma biz şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. Devletimiz heybeden ilgisi olmayan adamlara para veriyor. Böyle gereken yerlere para vermiyor. Biz, biz köylü olarak bizi mağdur ediyor. Yani köyümüze gelmek istemiyoruz. Bu yol davasından köyümüze gelmek istemiyoruz. Yani arabalarımız perişan oluyor. Zaten biz garibanın bir arabası oluyor. O, o da parçalanıyor. Yani verdiği bize bir kuruş, biz emekli adamız. Yani biz zengin, armatör bir adam değiliz. Zengin bir vatandaşız. Şey, fakir bir vatandaşız, emekli bir vatandaşız. Onun için devletten imkan olursa bize yardımcı olsun. Bak köyümüzün yolu, yolunu koy bak. Görüyorsun ortasını koy. Yağmur yağdığı zaman sel oluyor. Bak hep evime çöktü orası gitti. Diyeceğim bu kadar işte. Yani ben de AK Parti'den şikayetçiyim. AK Parti'den şikayetçiyim. Heybeden vatandaşlara sağ sola para da ödüyor. Köylünün gereken yere para vermiyor. O zaman bizi devlet bize bir ev versin Cide'den, bütün köylüyü kaldırsın Cide'ye. Devlet madem ilgilenmiyorsun, Cide'ye kaldırsın bütün köylüyü. Hiç olmazsa köylü de bu dertten kurtulur. Zor, çok zor.
Ben e, Kumköy Göztepe Mahallesi'nden Mustafa Akyol. Köylülerimin de dediği gibi emekli bir e, vatandaşım. Burada e, yaşam mücadelemizi veriyoruz. Bizim devlet büyüklerimizden herkesin dile getirdiği gibi sadece beklentimiz ulaşım yolumuzun kötü olması ve onarılması. Muhtarımıza e, tamam yapacağız deniyor. Muhtarımız da bize aynısını söylüyor. Bekle bekle gözümüz yolda kalıyor. E, selde, her e, yağmurda selde yollarımız bozuluyor. Şarampolu yok. Ondan sonra gideri yok. Bakım yok daha doğrusu. Biz sadece yol ulaşımını istiyoruz. Şuralar mesela e, yağmurda selde e, sel geliyor. Kendimiz bu paraları biriktir, e, topladık aramızda böyle borular koyduk bazı yerlere. E, başka gücümüz yok yani. Yapılmasını istiyoruz yolumuzun. Daha Kumköy Köprüsü'nden yukarısının yapılmasını istiyoruz. Artık e, çürük arabamız altımızdan da çıktı yani. Teşekkür ederim. Devlet büyüklerimizden rica ediyoruz. Yapamıyor.
Abla sizi önce tanıyalım, isim soy isim. Sonrasında da buradaki e, ana şikayetiniz ya da başka şikayetleriniz, ne şikayetiniz varsa onları anlatın bize.
Şimdi ablacığım öncelikle hoş geldin, sefa geldin. Ee, bizim buradaki şikayetimiz burası. Biz e, hiç kimse burayla ilgilenmiyor. Çok mağduruz biz burada. Suyumuz yok, yolumuz yok. Yollarımız üç aydır böyle. Köprü başında görmüşsünüzdür, aşağıda elektrik direği dik- düştü düşecek. Orada bir can kaybına neden olabilir, köprümüz bozuk. Yol boyunca geldiniz görmüşsünüzdür. Yollarımız berbat bir şekilde. Asfalt sözü verildi yıllardır. Asfalt yapan yok. Yani karşımızda bir muhatap olabileceğimiz hiç kimse yok. Kimse ilgilenmiyor burayla. Çeşmemizde su yok. Allah şahit, çeşmemizin dağdaki dağdan bayırdan gelen suyun içine e, tavşanlar düşmüş, içinde ölmüş ve buradaki halk o suyu içmek zorunda. E, domuzlar giriyor içine. Yani bu, anlatamayacağım kadar mağdur bir durumdayız. Burası perişan bir halde. Onun için istiyorum ki hani bizimle de ilgilenilsin. Yani devletimiz gelsin. Bizim şu çok uzun bir yolumuz yok. Çok yakın bir asfaltımız var. Oradan buraya kadar bir asfalt atılsın. Suyumuz yok. Bize suyumuzu getiriversinler. Biz bunları istiyoruz. Yani bunların dışında e, devletten başka bir beklentimiz yok yani. Yanımızda olsunlar. Kimse yok muhatap alabileceğimiz. Hangi kapıyı çalsak e, köy kalabalık, yok odur, yok budur, yok kaymakama da gitsen, nereye gidersen git. Herkes aynı şey. Bir de e, şöyle bir şikayetimiz var. Benim annem seksen beş yaşında e, evde. Ben buradan bir araba bulup çarşıya götüremiyorum. Yolların bozukluğundan. Bir de yaz ayları eğer ki mümkün olsa bize yardım edebilirlerse belediyeden e, haftada iki gün bir araç istiyorum buraya. Mesela haftada iki gün bir araç verilse, buradaki halk çarşıya gidip ihtiyaçlarını karşılayabilse, evinde unu bitiyor, şekeri bitiyor, mesela yağı biteni oluyor. E, ilaç, annemin astımı var. Anneme hastaneye götüremedim ben geçenki selde. Burada o kadar mağdur bir durumda kaldım ki anlatamam size yani. İçinde yaşamak gerekiyor bütün bunları. Bunlardan dolayı da işte hani böyle istiyoruz devlet yanımızda olsun. Yani bizim sesimizi bir duyan olsun. Buradaki halkı bir duyan olsun. üç dört tane köy bu şekilde perişan haldeyiz. Yukarıları zaten aynı keza aynı şekilde. Her taraf aynı. Bizim ricamız bu yani. Suyumuzu, özellikle suyumuz, e, e, su ve yolumuz, yani en aciliyetimiz o su ve yol. O suyu içiyoruz, o suyla yemek yapıyoruz, o suyla affedersin duşumuzu alıyoruz. Yani her şey o suyun içinde. Ama her türlü hayvan o suyun içinde. Yani çeşmenin içine düşüyor, onun içinde ölüyor ve bunu hiç kimse fark etmiyor. Oradan toplama, buradan toplama sular. Suda hiç sağlık yok.
Yol gördünüz zaten perişan, asfalt yok. Hiç kimse çağırıyorsun, Cide'den taksi çağırıyorsun. E, taksi diyor ki ben yol bozuk oraya gelemem. dört yüz lira para istiyor. E bir emekli insan dört yüz lirayı ayda iki kere Cide'ye gittiğini düşün. Hastalığını düşün. Ben zaten Crohn hastasıyım. Annem desen öyle, eşim engelli. Yani perişan bir durumdayız. Baba ocağı, ata ocağı bırakıp bir yere de gidemiyorsun. Toprağından vaz da geçemiyorsun. İstiyorsun ki hani bize de bir el takılsın yani. Bizim de yanımızda birileri olsun. Benim söyleyeceklerim bunlar.
Abi defalarca buranın için kaymakamlığa, özel idareye müracaat ettik. Buraya gelindi, bakıldı. Burada yapacağız, edeceğiz diyorlar, gidiyorlar. Defalarca. Yolumuz böyle mağdur oluyor. Sel de burada Allah muhafaza buraya bir sel biniyor. Bu yoldan geçmek imkanı yok. Burada mutlaka bir tehlike yaşayacağız yani. Bunu ne, nasıl edeceklerse yetkililerden buraya yardım bekliyoruz, talep ediyoruz. Yani defalarca artık bunu söylemeden biz yani söylemeye usanıyoruz yani. Buraya biz iki büz, bu büz yetmiyor. Buraya yüksek mesafeli böyle açık mesafeli köprü yapılması gerekiyor. Bizim işimiz burada çok zor yani. Burası şimdi bir aya doğru seller, yağmurlar boşandı. Burada devamlı bu yol buradan bu su taşıyor dere.
Ben e, Beldibi'nden, Kumköy Beldibi'nden Ayhan Gün. E, burası yaklaşık yani otuz kırk metre daha ilerideydi. Burada tarla vardı. E, sel geldiğinde işte burasını aldı götürdü. dört, dört ay olacak neredeyse. dört aydır hiçbir gelişme yok. E, yani bizim muhtarımız da var sözde ama e, buradan geçiliyor da tehlike. Ben söyledim onlara da, biz dediler ki biz sadece bir şerit çektik, bizden işe gitti, o kadar. Yani şerit çekmeyle e, bitti gibi şey yapıyorlar.
Buradan araç geçiyor mu şu an?
Geçiyor tabii.
Ama çok tehlikeli değil mi?
E, tehlikeli. Tehlikeli ama geçiliyor.
Herhangi bir e, uyarı levhası ya da
Levha yok. Sadece o tarafta köprüye şerit çekmişler, ip şey, e, yerilmez şeridi. O kadar. Onu da koparmış vatandaşın. Kim kopar bilmiyoruz. Koparmışlar. Oradan geçmeye devam ediliyor.
Yani kamyonetler gibi geçiyorlar ama yani bir yağmurda geçmiş olsa, biraz yakında geçse e, yumuşadığı için yağmurda gidecek aşağı. Yani buranın bir an önce yapılmasını istiyoruz. Ee, dozer geldi ama o da geri gitti. Bozulmuş mu ne olmuş işte. Yani bizim asıl yolumuz burası. Servis yolu sonra burası. Benim çocuğum mesela okula gidiyor. Servisçi oradan dönüp tekrar gidiyor. Burası normal, burayı kullanması gerekiyor. Ee, servis yolu da olduğu için şu anda o buradan geçmiyor zaten. Zaten böyle tarlaydı. Ee, burada millet işte cevizleri, erikleri hepsi vardı. Burada samanlık vardı. Buradan yukarı e, yol vardı, patika yolu olarak. Tamamıyla burası yaklaşık otuz kırk metre kadar ilerideydi. Buraya ala ala buraya girdi zaten. Şuradaki kaya olmasaydı bizim evlerimiz de zaten e, büyük bir ihtimalle kayma ihtimali çok vardı. Bir dahaki selde burası da ham toprak olduğu için bu kadar geldiği zaman e, evlerimiz çok tehlikede. Biz buradan böyle barajdan e, buraya istinat duvarı istiyoruz böyle komple. En azından çayı e, tamamıyla barajdan dolayı bu tarafa çevirdiler. E, barajı oraya istinat duvarı yaptıkları için bu tarafa döndüğü için bizim evlerimiz de tehlike. Burada milletin yerleri de gitti zaten çoğu.
Yoksa ki oraya gelen barajın, bütün barajın zararı zaten bize bu.
Köyün tarlaları burası işte. Bu köyün böyle. Bura hep gitti buraya.
Tabii.
on beş yirmi metre yer gitti
Buralar
Ha şu
burada.
ne şu
ağaçların, bak şu yeşilliğin olduğu yerdeydi buranın esas şeysi.
Hı hı.
Kaş.
bu kaş oradaydı.
Yiye yiye buraya kadar geldi. Burada ne yol vardı. Yol falan hep gitti. Hep barajdan dolayı.
Evet.
Bütün şey barajın o duvarı yapıp e, bizim tarafa vermeleri suyu.
Yani.
Yükseltiyor gene.
Ha?
Şey tarafını yükseltiyorlar.
Temizlemişler misin?
Şimdi şey, duvarı baraja su geldi. Komple bu tarafa gelsin.
Ben yani bak bu yerler hep gitti.
Buraya
Tarlalar gitti.
Ne hale bağlı.
elektrik direği bak hala yok şu an.
Tam üç ay oldu. Üç aydan beri ne gelen var ne giden.
Hala daha fincanlarda takılı duruyor.
Bak o elektrikleri de sakat bak.
Ufak bir şeyde
Gittim gidiyor diye.
Karşı duvar da gidecek yakında bir daha sel gelse. İsmim Halil Gün. Emekli imamım. Köyümüzde geçen sene de aynı seli yaşadık. Bu sene de yaşadık. Buraya bahçelerimiz vardı. Onlar gitti.
E, köprüyü kendi imkanlarımızla yaptık. Köylü olarak köyde bir arkadaşımız önderlik yaptı sağ olsun. E, kendi imkanlarımızla yaptığımız köprümüz elhamdülillah sağlam. E, tabii ki aşağıda aşağı yukarı kırk sene öncesinde yapılan köprü var. Onu da göreceksiniz. O köprü tam merkezidir. E, kaç tane köyün yolu oradan geçer. O köprü gitti mi burada hayat felç olur. Yani köyün karşı tarafa geçen köyler tamamen bitti. Köyün şey köprünün ayaklarına bütün ağaç molozları dolmuş, halen duruyor. Aynı sel tekrar gelsin o köprü gidecek. Yani muhtarımız bir bayramda gördük. Sel olalı daha şu köye bir gelip ne yapıyorsunuz, bir e, zayiatınız var mı diye sorduğu da yok. Maalesef böyle bir muhtara sahibiz. E, muhtar istemeyince tabii ki buraya hizmet de gelmiyor. E, e, köyümüzün tabii ki bu selden dolayı e, aşağı yukarı bayağı girdi. Şurada e, evlerin aşağı yukarı elli altmış metreye yakınına kadar sel yaklaştı. Bir daha aynı sel olsun, evler tehlikede. İnşallah bir an evvel buraya köyün önüne bir perde beton olması gerekir. Bunun e, özellikle e, yetkililerden istirham ediyoruz. E, tabii ki yukarımızda baraj yapıldı. Baraja engel olmadık ama baraj köyümüzü mahvetti. Yani baraj milli servettir dedik. E, vatana, millete hizmet dedik. Kimse engel olmadı ama barajın zararını da çok e, aşırı derecede e, zarar şureşi olan tarlalarımız gitti.
Ne gibi zarar oldu tam olarak?
Köy tehlikede şu anda barajdan dolayı. Baraj çünkü orada beton yapıldı. Betondan dolayı e, gelen sel direktmen bizim köy tarafına vurdu ve dolayısıyla bu tarafı da gösterebilirseniz e, şu görünen yer selin bütün e, şiddeti burayı vurdu. Burayı vurunca oradan ha köyü tehlike altına soktu ve buraya işe o kadar e, yerler vardı, meyveler vardı, cevizler, kavak ağaçları vardı. Hepsi gitti maalesef. İşte bizim buraya acilen köyümüzün önüne en azından bir perde betonun olması şart.
Ben Melih Gün, on iki yaşındayım, yedinci sınıfa gidiyorum. Köyümüzde sel oldu. Yani görüyorsunuz aha yolları. Ben gözümün önünde bir tane burada samanlık devrildi. Ahır. Bu taraflar var. Hep yollar gitti. Aha çay. Aha yolları görüyorsunuz.
Yapacak bir şey yok. Bizim bir tane muhtarımız var zaten. Aha yaptığı anca şey şu. İşte bu kadar. Yapacak bir şey yok.
Peki sel bayağı bir gelmiş, evler de tehlikeye girmiş galiba.
Evet, bugün ölsek yapacak bir şey yok yani. Bugün öldük, aha cenazemiz orada.
Bizim, benim evim de
Ha bizim evlerimiz tehlikede. Bir su çıktı, tamam bizim evler. Gitti. Ha baraj zaten betonlar, hep kapıları gitmiş. Hep işte buralar, hep burayı çevirmişler. Bütün suyu, su geldi, sildi burayı gitti.
sel olduğunda e, barajdan kanala su bile verilmedi. Çünkü kanal boştu.
Bütün su dereye doğru.
E, bütün su, eğer o kanal biraz açmış olsalardı kanalı, buradaki zayiat bu kadar almazdı. Çünkü suyun bayağı bir kısmını kanalda gidiyor çünkü kanal karşılıyor.
Yani su bölünmüş oluyor o zaman.
Yani sel olduğunda e, kanalı bile açmadılar ve bütün su barajdan bu tarafa döndü. Komple orayı da yükseltmişler zaten barajı. Yani aslında bunu baraj barajı yapılan barajcılardan e, temin edilmesi gerekiyor aslında buranın duvarı. Onlar onu üstlenmesi lazım normalde.
Alttan mı gelmişsiniz ya? Bu şey kalıyorsun.
Köprüden geçiyor.
Ali İpek, Kumköy'ü Tafna Mahallesi sakinlerindenim. İşte önümüz, bundan üç ay önce burada bir sel oldu. Selde köprümüz bu hale geldi. İşte köprümüz doldu. Üzerinden açtı. Büyük zarar verdi köprüye. Ondan sonra çevreye de zarar verdi. Yollarımız da gitti. Müracaat edildi. Gelip bakıldı. Bak köprümüzün burası gitti. Direkt de gitmek üzere. Bak yarılmış buradan. Bir dahaki yağmurda burada köprü kapanacak. Elektrikler de kesilecek. Buraya gelip bakıldı ama üç aydan beri ne gelen var ne giden var. Gene yollarımız tamamen yolda selde bozuldu. Yetkililere söyledik işte gel, geliyorlar bakıyorlar. Kimse ilgilenmiyor, bakmıyor. Yani biz burada perişanız. Cide'den bir taksi tutuyoruz. elli liraya gelecek yere adam üç yüz lira istiyor. Orman bu, bu, bu or, yolda buradan orman yolu geçiyor. Yılın on ayı çalışıyor.
on ayında çalışıyor buradan bütün yolu bozuyor. Bir, bir gram katkı yapmıyor. Bizim yoldan çok sorunumuz var. Yetkililerden, Cumhurbaşkanlığından, işte Ulaştırma Bakanlığı'ndan, özel idareden, Kasım'dan bizim yollarımıza bir heyet gönderip yollarımıza bakıp gereken yerlerimizin tamir edilmesini istiyoruz. Yolumuzun kapanması, kapanması gerekiyor. Çünkü ham yol bir toprak dökülüyor, kum dökülüyor. O bir yağmurda aşağı geçiyor. Ama asfalt veya beton olursa, yol kapanırsa yolda biriken su yolu sökemiyor. Sökemez yani. Yolumuza bakılmıyor. Biz yani perişanız. kırk, kırk sene, elli seneden beri bu yaşa kadar biz aynı sorunu yaşıyoruz yani. Yani gereken yerden gelip yolumuza incelenmesine, yani yol olmadığı zaman yol medeniyettir. Hiçbir şey olmuyor yani. İnsanlık bitiyor. Teşekkür ederim.
Ben e, Kumköy sakinlerinden Recep Geçgel. Tafna Mahallesi'nde oturuyorum. E, köyümüzde üç ay önce yaklaşık sel felaketi yaşadık. Olduğu gibi dereler falan, ne kadar dere varsa bu çaya bağlı. Bu çayın böyle selden zarar gördü. Köprümüzün ayakları böyle bu şekilde doldu. Yetkililer buraya geldi. Baktılar üç ay önce yaklaşık. Tamam dediler, buraya gereken yapılacak, istila çalışması olacak, köprünün ayakları temizlenecek. Bunu bize söylediler. Muhtarımıza söylemişler, gittiler. O günden bugüne birkaç yere bildirim yaptık. Telefonla vesaire haber kaynaklarıyla ulaşmaya çalıştık. Gelen giden olmadı. Buraya geldi. Devletin dozeri D S'nin buraya geldi. Bir hafta kadar bir çalışma yaptı. Bir haftada yaptığı iş bu. Aynı şekilde duruyor. Dozerin bozulduğunu söylediler, gittiler. Yine köy Kumköy'ünde köy yollarımız Çınarcık Mahallesi'ne kadar selden zarar gördü. Malumunu siz de gördünüz. Buralara gelen giden yok. Biz burada devamlı burada zor durumdayız yani. Yollarımızda taksi tutup geliyoruz. Arabası olan arabasını tamire, devamlı tamire gidip geliyor. Yıllardan beri, otuz, otuz, kırk seneden beri bizim burada yollarımıza bir altyapısı yapılmıyor yani. Mıcırla taşlama yapılıyor. O, o kış o taşlama da gidiyor, sele gidiyor. Biz yine mağduruz. Yine geliyor birkaç kamyon bir şeyler yapılıyor, yapılmaya çalışıyor. Onlar da aynı yine bir dahaki yağmurda selde o da gidiyor. Biz mağdur durumdayız. Muhtarımız söylediğini söylüyor. Bekliyoruz işte gelinecek, yapılacak diyor. Ne gelen var ne giden. Biz büyüklerimizden, Altyapı Bakanlığımızdan, valimizden, gerekli kim varsa İçişleri Bakanlığımızdan yardım istiyoruz, destek istiyoruz. Ya biz mağdur durumdayız. Yaklaşık bizim köyümüz yedi mahalleden oluşuyor. yedi mahalle aşağı yukarı hiç yapmasa iki yüz haneyi buluyor. iki yüz haneden fazla köylerimiz mağdur durumda. Biz yardım istiyoruz. Yani sizin vasıtanızla çok teşekkür ediyoruz. Yani Allah razı olsun sizden.